Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün kartonu yansıtma yaparak video e, resimler yapacağız arkadaşlar.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım kızım.
Hadi ışığı söndürelim bakalım.
Arkadaşlar böyle kartona yansıtma yapacağız. Bakar mısınız? Şu şekil. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar.
Hani büyütebiliyorsun, sana yaklaştır.
Evet, şu şekilde büyütme de yapabiliyoruz arkadaşlar. Işığı kapatarak yansıtmalar yapıp videolarımızı, resimlerimizi yapacağız arkadaşlar. Eslem'i göremiyorum arkadaşlar. Kayboldu Eslem.
Ben de ben seni görebiliyorum.
Eslem beni görebiliyor arkadaşlar ama ben Eslem'i göremiyorum.
Çünkü sen üstün pembe.
Şu şekilde hangisini yapsak Eslem? Bu nasıl?
Bu çok zor.
Çok mu zor? Bence çok güzel.
Tam yapamam.
Şu şekilde bir dakika. Aa arkadaşlar. Ben de diyorum niye yansıma yapmıyor? Şöyle bandımızı biraz işte boyalarımızı gösterelim mi Eslem?
Evet arkadaşlar. Evet bakın.
Evet, boyalarımız bunlar arkadaşlar. Rengarenk.
Evet arkadaşlar.
Çizimi ben yapıp boyamasını da Eslem yapacak arkadaşlar.
Tabii ki de iç boyamasını ben yapacağım.
Evet.
Arkadaşlar hadi başlayalım mı ya?
Başlayalım. Hadi.
Darlandım.
<laughs> Bu ne Eslem biliyor musun?
Biliyorum.
Şunu yapalım Eslem istersen.
Evet.
Kalpli bebeğimizi.
Bunu, bunun adını ben biliyorum.
Ne?
My Melody, My Melody,
My Melody mu?
My Melody,
Diyemedim. <laughs>
My Melody.
Evet arkadaşlar, şu şekilde yansıtmamızı yapacağız. Biraz daha uzatayım. Şöyle bandımızı bu şekilde yansıtmamızı yapacağız.
Evet arkadaşlar başlayalım mı?
Hadi başlayalım Eslem. Siyah kalemimizi alalım.
O boyamıyor anne. O boyamıyor.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar kartonu hiç kıpırdatmamamız lazım diyemedim. Şöyle kartonun oynamaması gerekiyor arkadaşlar. Eslem de beni izliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Eslem, görebiliyor musun anneciğim?
Doğru.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kurdalesini yapıyoruz. Nasıl gidiyorum Eslem?
Çok iyi.
Beğendin mi annem?
Hadi.
Eslem kartonu kıpırdatmaman lazım anneciğim. Şimdi ellerini yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yumurcak elleri var değil mi Eslem?
Hı.
Tabii ışığı yaktığımızda daha net belirli olacak arkadaşlar. Değil mi Eslem?
Evet.
Bitti mi Eslem?
Kalbini de yapmışım kalbini.
Evet, kalbini unuttum Eslem. En önemli şey. Bitti mi Eslem?
Bitti. Tamam. Bitti kız, bitti bitti.
Hadi bakalım. Aç ışığı Eslem. Neye benzedi arkadaşlar, merak ediyor musunuz? Wow. Nasıl olmuş Eslem?
Çok güzel.
Evet. Ben de çok beğendim Eslem. Arkadaşlar boyamasını yapacağız şimdilik. Kırmızı yerleri nereydi Eslem?
Ben boyayacağım.
Evet. Kırmızı.
Işık, ben unuttum kırmızı yerleri.
Evet, kırmızı yerlerini unuttuk arkadaşlar. Bak şapkası şurası.
Yapacağım.
Göstereyim ben sana. Bir dakika. Şuralar kırmızı.
Tamam.
Bir dakika. Eslem. Oynatmaman gerekiyor anneciğim. Şuralar kırmızı arkadaşlar. Kalp kırmızı. Diğer yerleri e, kurdalesi pembe olacak Eslem. Arkadaşlar pembe rengi görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum.
O kim o pembe renkli? Şuraya tut bakalım anne.
Evet.
Tamam.
Evet, bu kadardı arkadaşlar. Açalım mı ışığı Eslem? Eslem'i göremiyoruz arkadaşlar.
Açalım ben.
Evet.
Kırmızı kalem nerede?
Al bakalım. Kırmızı yerleri, burayı kırmızıya boya Eslem.
Bakayım kırmızı.
Burayı da pembeye boyuyoruz arkadaşlar.
Kırmızı mı anne bu ya? Karıştırdığım kafa. Ha.
Kırmızı, kırmızıydı evet. Bakayım. Bak, kırmızı değil Eslem o.
Ne?
Niye öyle gözüküyor? Ama kırmızıya benziyor. Neyse boya bakalım. Konuşamadım Eslem.
Kırmızı da var burada bak.
Evet. Neyse ona boyayalım. Boya bakalım. Değişiklik olsun o zaman.
Ay, kırmızıya benzemiyor ya.
Evet. Kurudukça belli olacak Eslem. Daha kırmızıya benziyor bence. Yap bakalım. Arkadaşlar bu e, yüzünü de krem rengi. Bakalım bu ne renkmiş. Kuruyunca belli oluyor biliyor musun Eslem? Şu renk bence.
Evet, o renk krem rengi. Ama rengi biraz değişik.
Bu arada Poyraz da hiç susmuyor arkadaşlar.
Evet.
Bizi gördü mü heyecanlanıyor değil mi Eslem?
Evet.
Şuraları şöyle. Hadi bakalım kim boyayacak?
Arkadaşlar burada kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalım.
Ve bildirimleri aç. Bir de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet bildirimleri açmanız gerekiyor ki arkadaşlar bizden haberiniz olsun değil mi Eslem?
Evet.
Evet. Abone olursanız arkadaşlar çok seviniriz biz.
Evet.
Şöyle karton boyamamız çok izlenmişti arkadaşlar.
Evet. Biz de
Ay Eslem'e bakar mısınız arkadaşlar, ne yaptı böyle?
bir de dedik ki yine yine yapalım.
Evet yine çizelim. Ay Poyraz hiç susmuyor. Ne yapıyor Poyraz Eslem?
Hı, çıldırmış.
Şöyle.
Şurası ne renkti anne?
Orası da aynı renkte kırmızı Eslem. Şöyle. Papucuk papucuk.
Unuttum da anneme soruyorum.
Poyraz. Poyraz sessiz biraz.
Yani bu sanki açık renge benzemedi.
O kuruyunca belli olacak biliyor musun? Hadi bakalım.
Kara kara yaptık resmi. Arkadaşlar beni izleyin. Budur.
Taşırma ama Eslem. Lütfen.
Tamam.
Pabucuk bebek bu. Ver bakalım. Şuraları da boyuyorsun Eslem.
Buraya mı?
Evet.
Bu sence kırmızı renk mi ya? Beyaz renkten.
Evet. Ne durumdasın Eslem?
Bu zorundayım.
Ama üstüne yaptığın resmi göremiyorum Eslem ben. Arkadaşlar Eslem'e bakar mısınız? Eslem kalkman gerekiyor anneciğim. Evet. Ay ben neyle boyuyorum? Karıştırdım arkadaşlar ya şunu.
Annem bana yardım ediyor.
Burayı ben boyuyorum Eslem. Sakın taşırma.
Bitti.
Seninki bitti mi Eslem? Evet arkadaşlar. Bu şekildeydi.
Evet.
Nasıl olmuş Eslem, beğendin mi?
Çok beğendim arkadaşlar.